Ee, ah, e, neredeyim ben? Ee, burası da neresi? Ee, sen kimsin? Ben Star ve buradaki hatalı robotlardan biriyim. Şimdi e, nereye gitmem gerekiyor benim? Şurada bir bilim insanı var. Gidip ona sorabilirsin. Oo, hey, merhaba. Sen de kimsin? Ee, ben adım bilmiyorum. Çünkü sanırım hatalı robotlardan biriymişim. Ve o yüzden yani bilmiyorum işte, anladın sen. Ve şimdi Star diye bir arkadaş var. Ona ben ne yapabilirim diye sordum. Beni buraya gönderdi. Tamam, o zaman senle bir oyun oynayalım. Bir şans oyunu. İlk kim yüz puana ulaşırsa o oyunu kazanır. Eğer sen kazanırsan buradan gidersin. Fakat ben kazanırsam senin üzerinde deneyler yaparım. Tamam, kabul. Ha ha ha. Kolay bir kazanmaydı. Evet, şimdi deneye geçelim.